Bu videomuzda Ramazan ayı özel bilgi yarışması testi yapacağız. Eğer bir sonraki videoda yorumunu videomuzda görmek istiyorsan hemen yorum yazmayı ve abone olmayı unutma. Ramazan ayında oruç tutan kişiler ne zaman yemek yer? Ramazan ayında sabah ezanından önce yediğimiz yemeğin adı nedir? İftarda genellikle ilk neyle oruç açılır? Ramazan ayında gün boyunca ne yapamayız? Ramazan ayında en çok hangi ibadet yapılır? Bakalım farklı olanı kimler süre dolmadan bulabilecek? Ramazan ayında yapılan özel namaza ne denir? Ramazan ayında oruç tutarken aç kalmamak için sahurda hangi yiyecekler tercih edilmelidir? Ramazan ayında ihtiyaç sahiplerine yapılan yardıma ne denir? Ramazan ayında Müslümanların kutsal kitabı olan Kur'an-ı Kerim hangi gecede indirilmeye başlanmıştır? Oruç tutmak ne zaman başlar? Ramazan ayında yapılan en güzel alışkanlıklardan biri nedir? Ramazan ayında akşam ezanı okununca oruç nasıl açılır? Ramazan'dan sonra gelen bayrama halk arasında ne isim verilir? Ramazan'da oynatılan gölge oyununu tahmin et.
Ramazan ayında hangi meyve çok tüketilir? İftar vakti ne zaman gelir? Ramazan ayında hangi duygular ön plandadır? Oruç tutarken ne yapmak yasaktır? Ramazan ayı kaç gün sürer? Ramazan ayında evlerde sıkça pişen tatlı nedir? Şimdi kendine bir hediye kutusu seç. Ramazan ayında hangisinde çok fazla sıra olur? Ramazan ayında camilerde ne yapılır? Ramazan ayında akşam ezanıyla birlikte ne olur? Oruç tutarken hangi davranış güzeldir? İftar sofralarında genellikle hangi yemek bulunur? Ramazan ayında Müslümanlar hangi ibadetlerini artırır? Ramazan ayında davulcular ne zaman sokaklarda dolaşır? Dikkatli bak ve farklı olanı bul.
Sahur vakti hangi ezanla sona erer? Oruç tutarken gün içinde ne yapılmaz? İftarda en çok tüketilen içecek hangisidir? Ramazan ayında fakirlere verilen sadakanın adı nedir? Kadir Gecesi hangi ayda kutlanır? Oruç tutan kişiye söylenen dua nedir? Ramazan bayramında en çok yapılan şey nedir? İftarın başladığını hangi ezan bildirir? Oruçluyken hangi duyularımızı kullanmamalıyız? Ramazan bayramında küçük çocuklar için en heyecanlı şey nedir?